Ee, tabii tabii farkındayım hocam. Ee, yalnız bu sizin Almanlarla geliştirdiğiniz bir ilaç vardı. Ha, üç senesi. Tamam. Tamam peki teşekkür ederim. Rahatsız ettim sizi de. Selamlar.
Öğrenmişler.
Ekip mi? Yani şu Zeynep. Yani.
Yapacak bir şey yok. Ateşe kalsa asla söylemezdi zaten.
Ya söylese de bilmeyecekler miydi? Bu konuya bizi uyandıran da Emre ile Zeynep değil miydi zaten? Peşini bırakırlar mıydı?
Bir şeyler yapmamız lazım. Çocuklar ona yardımcı olmak için deli gibi çalışıyorlar şu anda.
Çıkamıyoruz yine. Hı.
Affet beni, olur mu?
Olur. Bak, eğer konuşmak istersen... Tamam. Ama her neyse canını sıkan, sıkma. Bırak. Tamam.
Orta beynin dorsal kısmında altı santimetrelik bir kitle var. Temporal lob bozunum gösteriyor. Ameliyat edilemez.
Ne kadar vakti var?
Bir sene. Belki daha az.
Günaydın efendim.
Günaydın babam.
İyi misin? Efe? Hemşire! Hemşire yardım edin! Çabuk çabuk! Yardım edin. Tamam Efe. Tamam oğlum.
Hah. Ateş Hoca'nın başvurduğu deneysel kanser ilacı onay formu.
Daha önce yapılan deney sonuçlarıyla ilgili bir şey yazıyor mu?
Yazmıyor.
Peki işe yarama ihtimali var mı?
Yok. Bu kanseri tedavi etmek için tasarlanmamış ki.
E niye katılıyor o zaman?
İlaç ölümcül kanser hastalarında depresyonu tedavi etmek için tasarlanmış. Bu depresyon ilacı.
Hekimoğlu da pek depresyonda gibi gözükmüyor zaten.
Diyelim öleceğim. Öleceğimi varsayalım. Ki defalarca bunu böyle varsaymamanızı size belirtmiştim ama dinleyen kim, değil mi? Sizden ricam bir kıyak geçin bana, en azından yarın ölmeyeyim, tamam mı? Yarına ölmeyeceğimi varsayalım. Gerçi bizim Efe'nin harika çocuğun pek varsayımlarla falan kaybedecek vakti yok ama... Neyse, P E T'te bazı yerlerde aktivite artışı var ama spesifik değil.
Hocam, hocam. Nasıl odaklanıyorsunuz şu an buna?
Ancak böyle başa çıkabiliyorum durumumla dolapdere, ne yapayım? <laughs> İşime odaklanamazsam yapamıyorum. Ayrıca ne diyor P E T? Beynin sol tarafının daha çok çalıştığını söylüyor.
Sağ yarısına göre mi?
Öyle olmasa zaten P E T bahsetmeye değer bulmazdı. Ağzını açmazdı.
Beyin kanaması. Kan beyin zarlarına hasar verir. Bu da nöbetlerin daha da kötüleşmesine sebep olabilir.
O zaman ne yapacağız? Anjiyo. Değil mi? Damarların durumuna bakmak için anjiyo.
Tamam yaparız ama buradaki işimiz biter bitmez hocam.
Ya sizin tabii işiniz başınızdan aşkın. En iyisi ben kendim halledeyim, hiç rahatsız etmeyeyim sizi. Olur mu? Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.